Oyumu verdim, vermez değilim. Fakat verdiğime bin pişman oldum. Yazıklar olsun ona.
Ülkenin başındaki, ondan sonra insanlarımızın açgözlülüğü. Yazık yani.
yedi lira, sekiz lira, on lira kira mı olur ya? Benim bildiğim bir lira, bir buçuk lira olur ya.
Eskişehir Durum'dan herkese merhaba. Bugün Eskişehir halkıyla Eskişehir'deki barınma krizini konuşacağız.
Eskişehir'de barınma sorunu var mı? Devlet su işlerinde çalışan bir arkadaşım var. Karısı da çalışıyor. Maaşı da güzel. on beş bin liraya varıyor, bulamadı daha.
Sizce ev mi yok yoksa kira fiyatları mı çok yüksek?
Kira fiyatları çok yüksek.
Evde yok.
Evde yok. Fakir ölsün diyorum ben ya, yaşamasın.
Satılık yazmışlar.
Sizce bu sorun nasıl çözülür?
Nasıl çözülür? Baştan kendimizi düzeltmemiz lazım ki çözülsün yani.
Sizce Eskişehir'de boş alanlar imara açılmalı mı? Bu sorunu çözer mi?
Açılmalı. İmara açılsak ne olacak? En kötü ev üç milyon lira. Kim alacak asgari ücretten? Altta kalanın canı çıksın, beter olsunlar. Yani söyleyecek laf bulamıyorum.
Boş alanlar imara açılırsa bu sefer ne isteyecek? Okul isteyecek, sağlık ocağı isteyecek. Bunları isteyecekler yani nüfus kalabalık oldu mu bunları isteyecek haliyle. Yani o yönden boş alanlara imar açmamaları lazım. Hele hele ekilen biçilen yerler.
Ben Kul Hakkı Partisi Genel Başkanıyım, tamam mı? Kendimi tanıtayım. Abdullah Fenomen Leblebici. Facebook'tan herkes beni görebilir. Tanıttıktan sonra ev kiraları hakkında söyleyeyim. Benim evden yeni çıkmıştı kiracı. Adana'dan geldiler. Beş bayan. Onlara iki bin beş yüze verdim. dokuz yüze çıkmıştı kiracı, tamam mı? Şu anda ev kiraları dört binde sekiz bin arasında çıkmaya başladı Eskişehir'de. Yani takip ediyorum, ben bu işi biliyorum. Bir iş yerim var kiralık. Bir tane de evim var. Başka soracağınız?
Sizce bu sorun nasıl çözülür, kira fiyatlarının bu yüksekliği?
Kira fiyatlarının çözümü şöyle olacak. Kul Hakkı Partisi'nin yirminci manifestosunda yol boyu evleri yapılacak. Ben İngiltere'de bir yıl kaldım. İngilizlerde evlerin yaşı üç yüz yıl. Dışını devlet yapıyor. İçerisinin ahşapını, diğer bölmesini iki bölme oluyor. Yani bir kat iki bölme oluyor. Üst taraf yatak odası ve banyo, alt taraf salon ve de mutfak oluyor. Tamam mı? Bu şekilde evler yollara dizilecek.
Yollarda gaz düzgün akacak. Elektrik düzgün akacak. Su düzgün akacak. Foseptik olmayacak. AK Partisi'nin dirsek çevirdiği gibi millete dirsek yapmayacak yani, anladın mı? Her şey kolay akacak. Ve yollar bu şekilde yapıldıktan sonra memleketimiz yani evleri yapmış olacaklar. E, kiradan kurtulacak. Yani üretmeden tüketmek olmaz ki. Biz üretmiyoruz. Bu kadar genç var. Ya bu gençler niye işsiz diye soran var mı? Yok. Peki taş mı yok? Toprak mı yok? Çimento mu yok? Malzeme mi yok? Ağaç mı yok bu memlekette? Ne yok bana onu söyle. Her şey var. Ama helvayı yapacak usta yok. Yağ var, şeker var, efendim un var. Helva yapacak, düzgün yapacak usta yok. Ondan dolayı bu memleket sıkıntı çekiyor. Ya adam bu Türkiye bakmıyor ki, oraya buraya gezmeye gidiyor ya. Aldı yüz kırk bin lirayı maaş cebe, geziyor. Tamam mı? Çalışacaksın kardeşim. Vatandaş bak evsizim diyor. Bul Abdullah Leblebici, Kul Hakkı Partisi'nin genel başkanını getir oraya, TOKİ'nin başına veyahut her neyse. Eğitimde ya bin tane üniversiteye ihtiyacımız var bizim ya. Herkesin okumaya ihtiyacı var. Ama okutmak istemiyorlar. Niye istemiyorlar? Çünkü cahil oyları. Diyoruz oyları tahsile göre verseler bu memleket böyle olur mu? Düzgün insan seçerler. Tahsile göre de oy vermiyorlar. Kafası çalışmayan elinden tutuyor, doksan yaşında anamı getiriyor, oy bastırıyor. Bas! Bas! Onun bastığı oydan bu memleket bu, bu kadar olur.
Kiralar yükselsin mi diyor?
Yazıklar olsun memlekete ya. Hep para, her şey para mı ya? Yani hiç. yedi lira, sekiz lira, on lira kira mı olur ya? Benim bildiğim bir lira, bir buçuk lira olur ya. Öyle olur mu ya?
Evet.
Ben karşıyım ya şahsen. Yani ev olan vatandaş ee, sekiz on lira. Bunu ticarete dökmüş. Allah ev olmayanlara yardımcı olsun.
Tabii ki var.
Hı hı. Neyden dolayı? Kira fiyatları.
Ülkede var. Kira fiyatları tabii ki kira fiyatlarından dolayı. Yanlış el atılması lazım.
Siz neyden dolayı olduğunu düşünüyorsunuz? Mesela imara açılmayan alanlardan mı yoksa e, fırsatçılıktan dolayı mı?
Kesinlikle fırsatçılıktan dolayı ve ülkenin başındakinden dolayı düşünüyorum. Tetikledi birbirine. Ülkenin başındaki, ondan sonra insanlarımızın açgözlülüğü. Yazık yani. Herkes kendi derdine düştü. on bin lira asgari ücret alan bir insan on bin lira kira verirse ne yiyip ne içecek? Kesinlikle.
Sizce nasıl çözülebilir?
Yani bu konuda bir şey söylemesem.
Barınma mı?
Evet.
Türkiye'nin neresinde barınma sorunu yok ki?
Hı hı.
Türkiye'nin her köşe ilçelerinde bile var. Değil ilde, değil büyük şehirde, ilçelerinde bile var.
Sizce nüfustan dolayı mı, kira fiyatlarından dolayı mı?
Recep Tayyip Erdoğan'dan dolayı. O geçse her şey düzelecek. Türkiye dört dörtlük olacak. Çünkü Türkiye yirmi yıl önce o yokken dört dörtlüktü. Ben sendikacıyım. yirmi yıl işçilerin sendika başkanlığını yapmışım. Beni konuşturmayın yoksa titretirim Eskişehir'i.
Vatandaşı konuştururken kendinize yorum yapın onlar hakkında.
Eh.
Bakalım biraz.
Bu halk perişan durumda. Ama o hala saltanat sürüyor. Arap ülkelerine dilenmeye gitmiş, kimse bir şey vermiyor. Dün Suudi bir şey vermedi, Katar'a geçti. Katar'da vermeyecek, bu sefer Arap Birleşik Arap Emirlikleri'ne geçecek. En sonunda Türkiye Cumhuriyeti'nin devlet başkanı dilenci oldu. Sokaklara düşmüş para dileniyor. Neden? Saltanattan, israftan. on üç tane, on dört tane uçağı olan bir adamın Türkiye'si düzgün olur mu? Mümkün mü? Ha, medya da korkuyor, halk da korkuyor, siyaset de korkuyor, ana muhalefet de korkuyor. Ne, ne olacak? Ekonomi göz önünde, eğitim göz önünde, her şey göz önünde. Fakir fukaranın ne kadar muhtaç olduğunu herkes görüyor zaten. Türkiye şu anda aç perişan durumda. Bakma, bir sınıf insan saltanat sürüyor. O da kendisinin çevresindeki insanlar sürüyor. Ha bu emeklilere bak. Bunların hepsini sabun fabrikasına atacaksın, sabun yapacaksın. Seçim zamanı geldi mi gidiyorlar Tayyip'e oy veriyorlar. Sonra buralarda oturuyorlar. Mugotego, mugotego, mugotego konuşuyorlar. Gerçek bu. Bu emeklilerin on altı milyon emekli ona oy vermeseydi o bugün iktidar değildi. Vermeseydi o bugün iktidar değildi. İlk başta emekliler onu kazandırıyor, sonradan çalışan sınıf onu kazandırıyor. Zaten holding bir avuç insandır. Topu topuna çıkacağı oyu yirmi milyon yok Türkiye'de. Gerisi hep fakir fukara, fakir fukara da kendisine oy veriyor. Gerçek bu.
Ben ormancıyım. Adım Celal, Celal Dönmez. Burada oturuyorum. Oyumu verdim, vermez değilim. Fakat verdiğime bin pişman oldum. Yazıklar olsun ona. Yedi buçukları yükseltmedi. Yani ekonomimiz iyi değil, iyi gitmiyor. Değiştirdi bazılarını, bazılarını getirdi. Hepsi kafasına göre tabii. Şimdi yurt dışına iki yüz kişiyle gitti. iki yüz kişi gelince ne olacak? Hep harcar alacak değil mi? Hep çıkar için, menfaat için. Ben memnun değilim hanım kızım. He, şimdi önümüzde belediye seçimleri var değil mi? Vermem, kurban ederim. Verdiğime bir pişman oldum gerçekten bak. Ama karşıya baktım, karşıda da bir affedersin bir cacık yapacak adam yok.
Kimisi P K K'nın yanına gidiyor, kimisi o kadın çekiyor, sündürüyor. Ben pişman oldum diyor. Ee, emekli maaşlarını on beşe çıkarım diyor. Millet inanmadı. İnanmadı. Eğer inansaydım verirdim.
O da o da inandı.
E böyle tabii.
Sizce Eskişehir'de bir barınma sorunu var mı peki? Kira fiyatları nasıl?
Var.
Her şey uçtu gitti.
Valla çok pahalı. Bir Eskişehir değil, Türkiye geneli pahalı. Alamıyoruz, yetişemiyoruz. Evet, ben ormancıydım, muhafaza memuruydum. İşçiliğe geçtim. İşçilikte düştü benim maaşım. Yedi buçuk milyon. Yedi buçuk lira ne yaparsın? Evim kira. Ben tek yaşıyorum. Yine geçinemiyorum. Yani hayat o kadar pahalı ki ulaşılmıyor. Gittikçe her gün zam, her gün zam. Nereye kadar gider bilmiyorum. Yani yazık bu millete, yazık, günah tabii. Ama onlar yazık günah falan bilmez. E, istediği parayı alıyorlar, istediği e, yemeği yiyorlar. Yani ne bileyim, zor hanım kızım be. Ya, Türkiye'de yaşamak zor ya ama yaşamak zorundayız.
Millet hep zaten batıya gidiyor. Suya zem, ekmeğe zem, her şeye zem, benzine zem. Tayyip hepsinin anasını ağlattı. Başka ne olacak? Hep, hepimizi ağlattı. Erşen'e verdik.
Sen televizyona çıkacaksın ona göre.
Olsun, suyun tonu kaç mı? yirmi bin lira yaptı. Hangisine hoca diyoruz o papaz çıkıyor. Ben harbi konuşuyorum. Ben harbi konuşuyorum. Ben cezada da korkmam. Bütün milleti düşünsünler. Yazık ya. Yazıktan bu kadar olmaz ya. Yani milletin içine girsin dolaşsın bakayım ne var ne var. Fakiri mi var? Zengini mi var? Zenginin ne halde? Fakirin ne halde? Yazık değil mi?
Sizce bu kira fiyatları sorunu nasıl çözülür?
Nasıl?
Kira fiyatları sorunu nasıl çözülür?
Ya her şey pahalı. Denetim yok, bir şey yok. Marketlere gidiyorsun. Dün yumurta yirmi dokuz liraydı. Sabahleyin gittim otuz iki bin lira. Ha, vallahi öyle. Ha, git bak.
on beş tanesi.
Bak otuz iki bin lira. Dün gittim bir yağ almaya. İki gün bundan önce gittim yüz otuz beş liraydı. Şimdi yüz altmış lira, şimdi yüz elli beş lira.
Yok.
Tabii.
beş kilo yok.
beş kilo yağ. O da, o da yağın en adisi. Bu kadar olmaz ki. Bir denetim yapsınlar. Başkanlarımıza sesleniyorum. Büyükerşen'e sesleniyorum. Ve hepsine bir denetim yapsınlar. Bir belediye zabıtalar çıksın ya. Yazık değil mi?
Bugün Eskişehir halkıyla Eskişehir'deki barınma durumunu, kira fiyatlarını konuştuk. Bir sonraki programda görüşmek üzere.